Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ben Atilla Yurtseven. Hemen bildirelim. Burada yayınlanan hiçbir e, bilgi, grafik, e, analiz, yorum yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. E, Bitlo'ya, canlı yayın sponsorumuz olan Bitlo'ya teşekkür ederiz. Aşağıda bulunan linkten Bitlo'ya üye olmanız durumunda bundan sonraki işlemlerinizde e, komisyon indirimi elde edeceksiniz. Bitlo'ya teşekkür ederiz canlı yayın sponsorumuz olduğu için. Evet, selamlar Gökçe, selamlar. Önce ben analizlerimi yapacağım. Sonra da e, üyelerimizin e, analizlerini yapacağız. Aşağıda görmüş olduğunuz linkten lütfen e, beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Sevgili Ferhat hoş geldin. Eğer sizler de e, analizini yapmamızı istiyorsanız coinlerinizin e, katıl tuşuyla e, sizler de e, buradan yazıp bana e, YouTube üzerinden katıl tuşuna basarak beni desteklerseniz ben de sizin coinlerinizi e, elimden geldiği kadar analiz etmeye çalışırım. E, hemen canlı işlem ve mentörlük grubundan bahsedeyim. Arkadaşlar aşağıda bir link var. Sadece onu YouTube'da e, yayınlıyorum. E, aşağıdaki linkten E, üye olmanız durumunda benim e, bütün canlı işlemlerimi görebiliyorsunuz. Yani spot'u görebiliyorsunuz ve e, spot haricinde de aynı zamanda futures'te yaptığınız işlemleri de görebiliyorsunuz. Yani day trading o spot'ta elimizde ne zaman nerelerden aldık, e, nerelerden tutuyoruz bunları görebiliyorsunuz. E, bunu da belirtmiş olalım. Zaten bu üyeliğin eğer mentörlük almak istemiyorsanız, e, mentorunuz olmamı istemiyorsanız o şeye girebilirsiniz. Mentörlük almak isteyenler de atilla yurtseven nokta com adresinden canlı işlem ve eğitim grubuna katılabilirler. Tolunay hoş geldin. Hoş geldin. Teşekkür ederim. Evet, videoyu beğendik mi? Videoyu beğenelim arkadaşlar. Başlıyoruz. Videoyu beğenip başlıyoruz. Birsen hoş geldin sevgili Birsen. Hoş geldin. Teşekkürler. Hemen ekranımızı paylaşalım bakalım. <clears throat> Chrome tab. Bir saniye. Turmak mı lazım? Hı, turmak mı lazım yazmışım. Neyse artık önemli değil. Paylaştık tweet'i. Evet arkadaşlar. E, şimdi şu yazıları bir kaldıralım. Kendimizi de kaldıralım buradan. Şimdi arkadaşlar bakın Bitcoin grafiği silelim burada. Yani silmeye de gerek yok. Aslında biraz karışık gelebilir ama ben biraz ekranı büyüteyim size. Bakalım. Böyle daha okunabilir herhalde. Şimdi saatlikte bakıyoruz. Saatlikte bizim hedefimiz yukarıda ama buralardan küçük bir düzeltme, yani yaklaşık kırk üç binlere bir düzeltme gelme ihtimali var. Belki kırk ikiye de inebilir. E, duruma bağlı. E, şurada ne kadar gittiğine bağlı. Ama yön yukarıya. Yani benim görüşüm, en azından benim görüşüm e, yön yukarıya yönünde. Çünkü şu aşağıdaki e, hareketi biliyoruz artık, değil mi? E, bizim yine canlı işlem grubundaki arkadaşlarımız dün dipleri şu seviye var ya, şu kırmızı. Bizim bu kırmızı bizim giriş seviyemiz. Ethereum'da. Bakın dikkatinizi çekerim. Sırf Ethereum'da yüzde on bir kârdayız. Ada <clears throat> Ada şurada girdik bir sıfır seksen sekizde. Ada'da sırf yüzde on dokuz kârdayız. Hedefimiz yukarıda. Yani biz bunu aldığımız seviyeler herkesin içinde zaten bir sürü iki yüz civarında aktif üyemiz var şu an.
Hepsinin söylediği, e, hepsine gidiyor mesaj. iki yüz civarı diye özür dilerim, yüz altmış civarı aktif üyemiz var. Hepsine gidiyor mesajımız. Ve fiyat düşerse alım fırsatı. Şimdi günlükte biraz düzeltme bekleyebiliriz. Zaten e, bunun kapat şeyini e, verdik. Yani kapat sinyalini verdik. Futures'ta e, vadeli işlemlerde buralarda biz artık kar alacağız. Nereye kadar? Arkadaşlar işte bir bakmak lazım. Bu seviye şu seviyeye değdiği zaman tekrar yaklaşık kırk üç binde tekrar değerlendirmek gerekiyor. Ben kapatmıyorum. Ben tutacağım. Ben bayağı bir kar aldım çünkü. Kar realizasyonu yaptım. Vadeli de, spotta değil. Vadeli işlem yapanlar için e, tekrar alım fırsatı verecektir diye varsayıyorum. Ama şimdilik ben tamamım diyorum gruptaki arkadaşlarımıza. Ben yine söylüyorum. Ben kapatmıyorum çünkü ben vadeliyi de yukarıya çıkaracağım. E, o yüzden e, copy trade grubunun kapatılmadı şeyleri, işlemleri. Yanılma payımız var çünkü. Yanılma payımız yukarıya giderse yanılma payımız var. O yanılma payını ben bu diplerden satın alıyorum. Niye? Diplerdeki dirençler, e, diplerdeki dirençleri kırabiliyor. Yani rahatlıkla kırabiliyor. Bir. İkincisi daha hedefler gelmedi. Daha hedefler gelmedi. Tamam mı? En az bir kırk beş bine bir gitsin. Ondan sonra bakarız diye düşünüyorum. E, One Inch güzel kalktı. One Inch'i <coughs> T L karşılığı almıştık. One Inch güzel hareketini yaptı. E, tutmaya devam ediyoruz. Daha erken. Yani buralar kapatılacak yerler değil. E, bunları tutmaya devam etmek lazım. En azından ben üç, üç kırkın üç ellinin altında hiç kar realizasyonu yapmayı düşünmüyorum açıkçası. One Inch'i biraz daha e, tutmakta fayda var. T L karşılığı almıştık dediğim gibi. B N B sürekli söylüyoruz. E, alım fırsatı, alım fırsatı diye en nihayetinde hareketine başladı. E, bunun üstüne büyük ihtimalle geçecektir ve B N B'nin de yönü yukarıya. A D A keza yukarıya yön. Alice, Alice'de bir e, alım sinyalimiz var. Kaçta gelmiş alım sinyali? Bir dakika bir bakalım. S R M almışız, E G L'de almışız, S K L almışız. Ee, ha, şurada. Alice on elli yediden almışız. Bunu birazcık erken mi almışız? Evet ama fena değil ya. Buradan aldık yine. Alice'i on elli yediden almışız arkadaşlar. Bakalım. Şurada bir yerde aldık herhalde.
Evet. Daha çok bir şey yapmamış. Spot'ta aldık zaten. Sıkıntı yok. Tutarız. yüzde yedi önemli değil. Onu tutacağız. Avax'ta e, Avax iyi yerdeydi ancak benim beklediğim seviye gelmedi henüz. E, o yüzden eğer bir düşüş gelirse alacağım. Gelmezse de sıkıntı yok. Almam. E, yukarıya giderken peşine takılmayacağız sonuçta. A V yürüdü mü? Tam yürümedi. Fiyatı hala iyi yerde. Düşüşler alım fırsatı. E, hedefler var yukarıda üç yüz otuz gibi. A V tutan arkadaşlar, ben olsam yerinizde tutarım. Axis'e bakalım. Axis de yani düşerse alım fırsatı arkadaşlar. Şu mesela ben bir altmış seviyesine gelirse alabilirim ama şu an için hedef zaten yukarıda, elinde olan arkadaşlar tutabilirler. Basic Attention Token. But şu an için düşünmüyorum almayı. Bitcoin Cash hedef yukarıda, gayet güzel. B L Z zaten alım fırsatıydı. Yürüdü gitti. E, Chiliz. Chiliz'de de yüzde kırk yüzde kırk altılık bir hedef var. Dash. Dash'e şimdilik bakmayalım. Dent çok hoşuma gitmedi. E, Dent direkt hedefe doğru gidiyor. Kitlenmiş bir şekilde. Güzel. Yani e, şuradan giren arkadaşlar buralarda e, veya buradan girenler artık yaklaşık kaç diyor? kırk altı kırk yedilerde biraz kar realize edebilirler. Doge. Doge Türk lirası karşılığı da çok iyi yerdeydi ama e, tutmak lazım bunu. Doge'yi de söyledik uzun zamandır e, tutmak lazım diye ve tutmak lazım. Dot Dot'u da tutmak lazım arkadaşlar. Şimdilik satmak için bir sebep yok. Bu, bu, satmak için bir sebep yoksa bu tutmak için iyi bir sebeptir. Enjin çok şimdilik düşünmüyorum almayı. Elimde zaten çok küçük miktarda var. E T C'de biraz e, kafam karışık. O yüzden hareketler sanki yukarıya şöyle atacak gibi bakın. Şöyle atacak gibi duruyor. O yüzden emin olamıyorum buna. Yani şu özellikle dirençlere burada dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. otuz altı seviyelerine falan dikkat edelim. Yani E T C şimdilik hoşuma gitmedi. Fatma'ya bir bakalım. Fantom. E, Fantom gelmiş hedefine bakın.
Daha evvel düşüşte bu çizgiyi çizmişiz ve düşer demişiz. Neyse ki buralara kadar düşmemiş. Düşüş devam ederse gidebilir demişiz. Allah'tan düşmemiş. Şu e, seviyenin altına gelmiş, üstüne çıkmış ve yumurtasından neredeyse değmiş gerçi. Evet, neredeyse değmiş diyelim artık biz buna. Yukarıya gitti ve şu düzeltme seviyelerine kadar geldi. Ve biz bunu buralarda bir yerde çizdik. Şimdi bakın bir, iki. Yani devam edebilir tabii ki hala ama bu trendtir. Bu trendin üstü, üstüne çıkarsa yani ben olsam artık durmam yani. Bilmiyorum. Hani buralara çıkarsa üç ellilere, üç altmışlara artık çıkmak icap eder arkadaşlar. Bu fiyatlanmamış coinlere bakmak icap eder. Ama tabii karar sizin. Hani ben buna karışamam. Ee, çok güzel kalkışını yaptı. İyi de kar bıraktı. Çok iyi kar bıraktı. Yani şuradan yukarıya yüzde kırk gitti. Çok iyi kar bıraktı. Artık karar sizin. F T T düştükçe alınması gereken bir coin demiştik. Ee, yumurtanın içine girmesi hoş olmadı tabii. Yeter. Yani şimdilik e, vurabilir yukarıya. Yukarıya vurabilir. Bu yumurtadan mesela şöyle sert hareketlerle tekrar buraya gidebilir elli üçlere. Sonrasında maalesef tekrar aşağıya gidecek. Aşağıya giderse bir sonraki ralliyi yakalarız. Büyük ihtimalle. Yani büyük ihtimalle der ki gitmeyebilir ama şuralar artık hatta ve hatta oralar yerine şuralar artık e, pozisyonu kapatma seviyeleri bana göre. Yani çıksa buraya kadar değil de şurası biraz riskli seviye. Şu bölge biraz riskli. Düştükçe alınması gerekiyor. Onda hemfikiriz. Onda bir şey yok. Bu seviyeler riskli seviyeler. Yukarılarda kırk sekiz elli seviyesinden e, düşüş yaşayabiliriz. Hat, Holo. Holo iyi yerde arkadaşlar. Holo fiyat olarak da ucuz. Yani şuradan alan arkadaşlar yüzde seksen yapar gibi düşünmüştüm. Ee, şimdilik hala iyi yerde olduğunu düşünüyorum. Düşüşlerde alım fırsatı ama çok volatil. O yüzden sıkıntılar çekebiliriz. Bilginiz olsun. Kava, Kava'yı biz aldık, kapattık. Ee, buralarda çıktık şu sarıda. O yüzden e, bir, iki, üçüncü artık daha yine red diyor. E, Kava bir başka bahara kaldı bizim için. E, en azından şimdilik. Kava'yı kaçta kapatmışız? Kava'yı beş nokta sıfır altmış sekize tam şurada kapatmışız arkadaşlar. beş sıfır altmış sekizde. Nerede aldığımızı da söyleyeyim Kava'yı.
üç dört yüz kırk ikide almışız. üç dört yüz kırk iki. Bakın Kava'yı üç dört yüz kırk iki neresi? Aynen şurada almışız. Yüzde kaç ya bu? Yüzde kırk falan yapmışız. Hem de ne kadar sürede. Bakın aldığımız tarih burada. Kava'yı bir de beş sıfır altmış sekizde almışız. Yok o e, kapat. Pozisyonu kapatmış pardon. E, Kava pozisyonunu kapat. Yüzde yirmi beş kapat demişiz ama e, buradan gitme ihtimaline karşı. Kava'yı e, on şey dört Aralık'ta almışız arkadaşlar. Kapattığımız yerde e, dört Ocak. Tam bir ay tutmuşuz ya. Gayet iyi. dört Aralık, dört Ocak. Hmm. Doge'ye bir bakalım bir daha. Doge'de güçlü longlar vermişiz. Kaçtan vermişiz Doge'de? E, yine dört Aralık'ta sıfır nokta on sekiz seksen birden. on sekiz seksen birden bir daha oraya gelmemiş. İkinci longumuz güçlü longu sıfır on altı doksan dörtten vermişiz. on altı doksan dört. Evet. Aşağı yukarı Doge'yi aldığımız yerdeyiz. Doge ortalamasındayız şu anda. Aynen. Güzel. Buralarda toplamışız Doge'yi. Doge'yi beklemek için e, iyi bir yeri var. Sol'e bakalım. Sol'ü aldık. Biraz yukarıdan aldık Sol'ü. Sol'ü e, yüz yetmiş altı nokta otuz altıdan aldık. E, bir tane daha vardı sanki ya. otuz bir altmış ikiden X L M almışız mesela. Onları biraz yukarıdan almışız. Ekleme yapmaya gerek duymamışız yalnız. Onu da söyleyeyim. Ee, Sol yüz yetmiş altı otuz dokuzdan almışız. Evet, yüz yetmiş altı otuz dokuz. Daha var. Sıkıntı yok arkadaşlar. Burada çıktı, biz bunu kapatmadık. Çünkü aldığımız tarihi hatırlıyorum. Ee, şu hareketten önce almıştık. Buralarda bir yerde aldık. Demek ki yine Aralık'ta falan aldık. Şuralarda bir yerde olabilir. Ne zaman almışız Sol'ü? Ve kapatmamışız. Bunları kapatmıyorsan göze alacaksın. dört Aralık'ta almışız onu da. Aynen şu düşüşte almışız işte. Bu düşüşte almışız. yüz kaç? Ee, yüz yetmiş altı otuz dokuz. yüz yetmiş altı otuz dokuz mu? otuz dokuz. Şuralarda bir yerde almışız bakın. Şurada. Sonra fiyat çıkmış. Biz bunu beğenmemişiz. Aşağıya düşmüş. Ekleme yapmadık mı buna biz? İlginç. Sinyal gelmemiş. Peki aşağıya düşmüş. Buralarda almamışız. Ekleyebilirdik. İsteyen burada ekleyebilir hala. Fiyat yön yukarı.
Hatta bir saniye, ben yayındayken kendim alayım. Yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sol'e bir bakalım. Bir dakika. Evet, sol aldık. Şu anda sinyal gitmiş olması lazım. Evet, alışımızı yaptık solde. Ee, evet, gayet iyi. Sıkıntı yok. Peki biz biraz da sol aldık böylelikle yayında. Tekrar söylüyorum, bir yatırım tavsiyesi değildir bunlar. Dikkat edin. Biz riskimizi yöneterek işlem yapıyoruz. E, lütfen e, risk ve para yönetimini bilmeyen arkadaşlar bu tarz işlemlerden uzak dursunlar. Naçizane tavsiyem. Evet arkadaşlar, teşekkür ederiz. Şöyle bir genel inceleme yaptık. Genel bir baktık. Ee, bir sonraki yayında görüşmek üzere. Çok sağ olun. Ee, katıldınız, değer verdiniz, ee, ki, zevk verdiniz diyelim. Biraz böyle rahatsız gibiyim. Kusura bakmayın lütfen. Ee, bir sürçülisan ettiysem e, affola diyelim. Ve kendinize iyi bakın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.